Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu internet. İnternetle ilgili yaşamış olduğunuz problemler. Yani bir internet altyapınız var, aboneliğiniz var, aylık faturalarınızı ödüyorsunuz ve bu aylık ödemiş olduğunuz faturalara rağmen belirli aralıklarla problemler yaşıyorsunuz ve bu problemler nasıl giderilir? Bununla ilgili sizlere bu videoyu çekme gereği hissettim. Sizlerden gelen sorular doğrultusunda, çünkü farklı farklı sorularınız var ve bu sorulara yanıt vermek açısından bu videoyu çekme gereği hissettim. Elbette ki videonun ayrıntılarına geçmeden önce her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan bir ricam olacak. Yani kanalıma abone olmamış olan takipçilerim için söylüyorum. Videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Daha sonra açıklamalar kısmından Instagram, Facebook, Twitter adreslerimizi açıyoruz. Takip ediyoruz. İletişime geçiyoruz. Yapmamız gereken işlem öncelikle kanala abone olmak, bildiri butonumuzu açmak, daha sonrasında Instagram, Facebook, Twitter adreslerime de katılıp takip edebilirsiniz. Anket sorusu soruyorum. Sizler kullanmış olduğunuz internet altyapısından, operatöründen memnun musunuz? Memnun olanlar beğeni butonuna tıklasın. Memnun değilim, şu internet operatörünü kullanıyorum diyenler yorumlasın. Farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Bakalım kimler hangi operatörden memnun ve gerçekten kaliteli bir hizmet alıyor. Yorumlarda yazabilirsiniz. Kimler memnun değil, farklı görüş olanlar yazabilir veyahut da gerçekten hiçbir sorun sıkıntı yaşamayanlar beğeni butonuna tıklayabilir. En azından bu sayede diğer takipçiler sizlerin vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda kendilerine farklı bir operatör seçebilirler arkadaşlar. Çünkü her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel. Bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim, saklamayalım. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna geçecek olursak, ülkemizde gerçekten internet en berbat diyebiliriz yani. Altyapı, tabii ki altyapıyı sağlayan Türk Telekom'dur. Ve Türk Telekom sağlayamadığı bu altyapıdan dolayı operatörler de Türk Telekom'dan almış oldukları sınırlı kısıtlı altyapıyı tabii ki paradan para kazanmaya çalışıyorlar. Yani Türk Telekom'un tam anlamıyla oturmamış, yapılmamış, hala bazı yerlere ulaşamamış altyapısı üzerinden internet satmaya çalışıyorlar. Yani aslında satıcı, toptan satıcı Türk Telekom ve diğer operatörler de Türk Telekom'un altyapısını kullanaraktan müşteriye ulaşmaya çalışıyorlar. Kendi müşteri hizmetleri departmanını kuraraktan buradan sadece sesli yanıt, destek, Ve tabii ki bağlantı yine Türk Telekom'un hantal altyapısı üzerinden sağlanıyor. Bazı özel yerleri saymazsak, çünkü bazı yerler kendi altyapısını oluşturabilen yerlerdir. Yani nedir bunlar? Site tarzı gelişmiş yerler, tabii ki altyapısı oturmuş yerlerde bazı operatörler elini taşın altına koyup ufak tefek harcamalar yaparak kendi altyapısı üzerinden hızlı internet verebiliyor. Ama bu çok az arkadaşlar. Ülkemizin %90'ında maalesef bu yok ve Türk Telekom'un hantal altyapısı kullanılıyor ve Türk Telekom'un vermiş olduğu interneti verebiliyorlar. Ve buradan para kazanmaya çalışıyorlar. Tabii ki sınırlı para kazanıyorlar. Yani örnek olarak Türk Telekom onlara bir aboneliğin 50 liraya satıyorsa onlar size 60 liraya satmak zorundalar. Çünkü müşteri toplamak istiyorlar ve bu 10 TL yetersiz geldiği zaman ne mi yapıyorlar? Tabii ki Ali Cengiz oyunlarına başvuruyorlar bazı operatörler. Daha önceki videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Ne mi yapıyorlar arkadaşlar? İP havuzuna, yani 192 ile başlayan bilmem kaçla biten aralarında nokta olan farklı farklı IP'ler, bunlar otomatik yani sabit IP ücreti ödemeyen, sürekli IP adresi değişen müşteriler içindir. Sabit IP ücreti normalde hiçbir müşterinin ihtiyacı yoktur. Yani siz bir radyo frekansı yayını yapmıyorsanız, yani evinizdeki güvenlik kameranızın örnek olarak sabit bir IP ihtiyacına gereksinim duymuyorsa sabit IP ücreti için ekstra 10 TL, 12 TL, aylık 15 TL ödemeniz gerekmiyor. Ve böyle bir IP adresine ihtiyacınız olmadığı için operatörler sizlere zorla IP adresi dayatırlar. Yani aylık IP ücreti ödeyin, bu arızalı IP'lerden kurtaralım sizi diyorlar. Çünkü benim başıma geldi. Yani modeminiz her yeniden başladığı zaman belirli aralıklarla farklı IP adreslerine bağlanır. Ve bu IP adreslerinin bazılarında internet çok seriyken, çok hızlıyken bazılarında çok hantal olur. Ve bu hantallıktan dolayı gerçekten neredeyse internete hiç bağlanamazsınız. Modeminizde herhangi bir sıkıntı yok. İnternet ışığı, ADSL ışığı, artık üzerindeki internete bağlanmanızı sağlayan bütün ışıklar sıkıntısız bir şekilde çalışırken ama internete erişim sağlayamıyorsunuz. Hiçbir sayfa açamıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar aslında o anda sabit IP adresi kullanıcısı değilseniz değişken, yani aylık ekstradan 12-13 TL, şu anki ücretleri bilmiyorum, IP adresi için ücret vermeyen bir müşteriyseniz o anda internete erişemezsiniz. Yapacağınız işlem şudur. Modeminizi yeniden başlattığınız zaman, yani enerjisini kesip yeniden açtığınız zaman aslında internet girişi alıyorsanız bu modemle alakalı değil. Modeminiz çok sağlam. Modemde herhangi bir sorun sıkıntısı yok. O an sizin uyanık operatörünüz sizin almanız gereken IP adresleri arasına arızalı IP adresi yerleştirmiştir. Ve buradaki amacı nedir? Sizi sabit IP adresi satın almaya zorlamaktır. Çünkü bu benim başıma geldi. Size tavsiyem bu sabit IP adreslerini almayın. Çünkü ihtiyacınız yoksa almanız çok saçma olur. Yani zaten en pahalı interneti biz alıyoruz ülkemizde. 60, 70, 80, yani en ucuzu herhalde 80 liralardan başlıyor diye biliyorum. 80 liralardan internet ücreti öderken bir de üstüne üstlük 12-13 TL para vermek gerçekten yazık, günahtır. Bu parayı vermek yerine yapacağınız işlem modeminizin arayüzünden o an bağlı olduğunuz IP adresine erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar oradan erişim sağlamakta zorlanıyorsanız herhangi bir internet sayfasından IP adresim dediğiniz zaman zaten bağlandığınızda o internet sayfasından size IP adresinizi gösterir. Oradan not alabilirsiniz. Yani modeminiz her yeniden başladığı zaman yeni bir IP adresi alır ve bu IP adresi yeniden başladı dediğim zaman enerjisini kesip açtığınız zaman yeni bir IP adresi alır ve o yeni IP adresiyle internete dolaşırsınız. IP adresi tabii ki internete erişim sağlayamadığınız için internet sayfasından elbette ki o an IP adresinizi öğrenemezsiniz. Çünkü bazı internet sitelerine erişim sağlayabilmek için internetinizin olması lazım. Arızalı, hantal veyahut da bozuk bir IP adresiyle o anda o sayfaya erişim sağlayamazsınız. Tabii ki onu not alamazsınız. Onu not alabilmeniz için modeminizin arayüzünüze erişmeniz gerekiyor. Modeminizin arayüzünden alamıyorsanız da ikinci seçenek arkadaşlar, internet veren IP adreslerini not alın. Hantal olanları zaten not alamazsınız. Siz operatörünüze bu sağlam IP adresleriyle internete bağlanıyorum ama diğer IP adresleriyle internete bağlanamıyorum. Arızam şudur, giderin dersiniz. Yani eğer operatör gerçekten bazıları kasıtlı bir şekilde sizi sürüm sürüm süründürürler. Bunu bilmiş olun. Düzeltmemek için, size ekstra ücret yansıtmak için, IP ücreti yansıtmak için sizi sürüm sürüm süründürürler. Yapacağınız işlem BTK'ya başvurmak. Yani aslında operatörler bilerek bunu çözmeyebilirler ve sizler BTK üzerinden, tüketici şikayetleri üzerinden sorunu detaylı bir şekilde anlatıp operatörün size kasıtlı bir şekilde bu arızayı yansıttırdığını ve ekstra ücret çıkartmak istediğini dile getirirsiniz. BTK'da maalesef yani operatörlere sanki bilerek göz yumuyor. Çok yoğun şikayet olursa müdahale ederim diyerekten geçiştirir ve zamana oynar. Yani burada sesinizi duyurmanız gerekiyor. Operatörle Güzel bir şekilde halledebiliyorsanız halledin arkadaşlar. Operatörle halledemiyorsanız dediğim gibi son çare hantal işleyen BTK'dan medet bekleyeceksiniz. Medet umacaksınız. Bunu her operatör yapıyor mu? Yapmıyor. Her operatör yapmıyor mu? Elbette yapanları var. Yani buradan kazançlarını daha da arttırmak istiyorlar ve sizi sabit IP'ye yönlendirmek istiyorlar. Ellerindeki sabit IP'yi tüketmek istiyorlar. Sabit IP'ye ihtiyacınız yok. Dediğim gibi bir internet sayfası, bir radyo frekansı, bir sabit IP isteyen bir güvenlik sisteminiz yoksa ekstradan para harcamanıza gerek yok. Yapacağınız işlem bu hantal IP'leri veyahut da arızalı IP'leri not alamıyorsanız dahi sağlam IP'leri not alıp bununla operatörünüzle yaşamış olduğunuz sorun, yani sakın modemlerinizi resetleyin, modemleriniz arızalı, bu hikayelere kanmayın. Müşteri hizmetleriyle ben yıllardır yani neredeyse bir bilgisayar arızası, bir modem arızası, bir şu arızası diyerekten hep oyalıyorlar. Siz bu oyalamalara kanmayın arkadaşlar. Modemin bozulabilmesi için gerçekten en uzun ömürlü modemlerdir. Çünkü her başvurduğumuz operatör yeni bir modem kakalatır. Yani evimiz neredeyse modem çöplüğüne dönmüştür. Modemlerde kolay kolay sorun olmaz. Bu bir. Aslında olmayan bir altyapının bahanesini modemden faturasını çıkartmaya çalışıyorlar. Yani ülkemizde gerçekten altyapı rezalet, rezaletin de ötesi. Türk Telekom bunu beceremiyor ve beceremediği için de tabii ki ondan internet alan operatörler de haliyle Türk Telekom'un iki dudağın arasına sıkışıp kaldıkları için yani bahaneyi bilgisayarınızda, modeminizin kurulumunda yok kablosunda şey yaparız. Kabloda sorun olmaz mı? Olur. Eğer tesisatınızda yani apartmandan dolaşan bir kablo altyapısına sahipseniz burada problemler ufak tefek olur. Ama direkt Türk Telekom'un direğinden sizin modeme bağlı olan bir kabloya sahipseniz o kabloda bir yıpranma, bir bozulma yoksa herhangi bir sıkıntı yok. Modeminiz gerçekten yazılım eski değilse, yazılımı güncelse modemde sorun olmaz. Modem bir kere kurulur. Yani normalde yıllardır şunu hep operatörler yönlendirir. Yani Türk Telekom'u A, C, B, C operatör fark etmez arkadaşlar. Bütün operatörlerin sıkıştığı o işe yaramaz müşteri hizmetlerinin yönlendirdiği bir olay var. Direkt modeminizi resetleyin. Yani zaten modemde bir defaya mahsus bir kullanıcı adı, bir şifre kurulur. Defalarca resetlemenizi eğer sürekli modemin içinde dolaşan bir müşteri değilseniz, modemin ayarlarıyla oynayan bir müşteri değilseniz defalarca resetlenecek bir şey yok orada. Ama kendi beceriksizliklerini örtbas etmek için, o anki telefonu sonlandırabilmek için tabii ki eğer canlı destek alabiliyorsanız Basit bir şekilde modemi resetleyin, bilgisayarı resetleyin, şunu resetleyin. Sakın onlara kanmayın arkadaşlar. Modemde bir şifre bir kullanıcı adı olur. Başka bir şey olmaz. Orada tabii ki sizler özel ayarlar yaptırmıyorsanız, özel kısıtlamalar yaptırmıyorsanız modemi resettirilecek bir, yani reset çekecek bir uygulama, bir olay yok. Bunlarla vakit kaybettirmeyin. Yani size internet modeminizi açıp kapattığınız zaman internet gelebiliyorsa bu sabit IP ile alakalı, ya daha doğrusu değişken arızalı IP ile alakalı bir durum. Ama modeminizi açıp kapattığınız zaman dahi internet gidip gelmiyorsa, internet sürekli kesikse veya internet ışığınız yanmıyorsa bu tabii ki operatörle bir alakalı. Veyahut da internet ışığınız belirli aralıklarla sönüp yanıyorsa tabii ki bu yine kablo, bağlantı, santral alakalıdır. Yani bir kablo kesintisi, bir yerde bir temassızlık vardır. Bunları kontrol etmeniz lazım. Yani eğer modeminizin ışıkları kesik kesik yanıp sönmüyorsa tabii ki hani internet verdiği mutlaka ışıklarını takip ettiğiniz zaman internet verdiği anlarda sabit ve dalgalı bir şekilde yanar. Onun dışında bir kesinti, bir sönme oluyorsa bunlar kablo kesintileridir. Yani kablolarda bir yerde temassızlık vardır. Belki modeminize güzel bir şekilde oturmamıştır. Belki de santralde düzgün bir şekilde yerine oturulmamıştır. Bunlar belirli zamanlarda hava şartlarından dolayı santralde ankestre kutularında yerinden oynar. Bunu düzeltirler. Ama modeminizde herhangi bir ekstra uygulama, yazılım, işlem, kısıtlamalar yapmıyorsanız sürekli modeminizi resetleyerekten bir yere varamazsınız. Sorununuz çözülmez. Çünkü günlerce ben ilk internette tanıştığım zaman Türk Telekom'un günlerce benim modemimi resetlettirip hatta modem bile yaktırmışlar bana, ben diye hatırlıyorum. Çünkü anlamadıklarından dolayı, sizler de ilk defa kullandığınız için acemi olduğunuzdan dolayı modemi, suçu modemde şurada burada ararlar. Oysa ki arkadaşlar modemin arayüzünde sizler kurcalamadığınız sürece sadece bir kullanıcı ismi olur, bir şifre olur. Bunun dışında ek ayarları vardır. Bunları kurcalamadığınız sürece o ek ayarlardan internet problemi yaşamazsınız. Ve dediğim gibi sabit IP'yi bazı uyanık operatörler satmak için arızalı IP gönderirler adresinize. Yani elektrik gidip geldiği zaman ışıklar yanıyor, internet var ama internet erişimi sağlayamıyorsunuz. Veyahut da modemi yeniden başlattığınız zaman sabit ışıklar yanıyor, internet var ama internet erişimi sağlayamıyorsanız bu operatörün oynamış olduğu Ali Cengiz oyunudur. Buradan sağlam IP'leri not alıp sağlam olmayan göremediğiniz IP'ler konusunda şikayet kaydı oluşturmanız ve sorunun düzeltilmesini talep etmek. Operatörünüz düzeltiyorsa ne alem memleket, düzeltmiyorsa hantal işleyen göz yuman BTK'dan medet umacaksınız. Tabii ki bunu sık sık kendilerine ileteceksiniz ki vicdana gelip sorununuzu çözmek için operatöre baskı yapacaktır. Bunun dışında başka bir çözümünüz yok veyahut da operatör değişikliği yapmanız gerekebilecektir.
Bunun dışında arkadaşlar maalesef ülkemizde bir kişinin elinde bir altyapı var ve o bir kişi gerekli altyapı çalışmalarını yapmadığı için operatörler de onun sırtından para kazanmaya çalıştığı için maalesef hem pahalı hem sorunlu hem kısıtlı internet alıyoruz. Ha, şanslı yerler var mı? Var. Fibere geçen yerler şanslıdır. Ama fibere geçmemiş olan ADSL, VDSL bu tür kablolu işlemlerle hala internet hizmeti alan yerler maalesef her türlü yani haksızlığa, her türlü sorunlarla karşılaşmaya mahkumdurlar. Bu altyapı geliştirilmediği sürece, hele ki pandemi döneminde evden herkesin internete erişim sağladığı bir dönemde Türk Telekom'un ne kadar beceriksiz olduğunu hep birlikte görüyoruz, izliyoruz ve maalesef hala binlerce, milyonlarca öğrencinin artık EBA'ya yetişemediğini, EBA'ya ulaşmak için sistemi nasıl kilitlediğini görüyoruz. Yani aslında sorun deprem, İstanbul depremi, şu bu depremi değilmiş. Aslında yönetilmeyen bir Türk Telekom'un beceriksizliğini görüyoruz, acizliğini görüyoruz burada. Bütün mesele Türk Telekom'un altyapısını değiştirip bu tür olaylara, bu tür oyunlara maruz kalmamamız. Ama maalesef Türk Telekom hala aynı Türk Telekom. Yıllardır görmüş olduğumuz Türk Telekom bu konuda maalesef elini taşın altına koyamıyor ve koyamadığı için de bu tür sorunları yaşayacağız, yaşamaya devam edeceğiz. Ben inanmıyorum bu ülkede altyapının düzelebileceğini. Çünkü ben neredeyse 20-25 yıldır kullanıyorum. İnternetin başladığı dönemden beri ben şu ana kadar bir düzelme görmedim. Gerçekten görmedim ve ne zaman göreceğime de inanmıyorum. İnancım kalmadı. Bu şekil işte ufak tefek olayları sizler için karınca kararınca çözmeye çalışıyorum. Umarım yardımcı videolar çekiyorumdur. Sizler de bu videolardan faydalanıyorsunuz. Lütfen paylaşın, destekleyin, abone olun dostlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Hala kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa yapacağınız işlem videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmak. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmak. Bildiri butonunuzu açtıktan sonra arkadaşlar açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimi takip edip tabii ki iletişime geçmek. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Bu arada arkadaşlar anketi yeniliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Gerçekten almış olduğunuz internetten memnun musunuz? Memnunsanız beğenin. Memnun değilseniz niçin değilsiniz? Hangi operatör? Yorumlara yazabilirsiniz. Farklı görüşleriniz varsa yine yazabilirsiniz. Almış olduğu hizmet, internet hizmetinden memnun olanlar beğeniyor. Memnun olmayanlar yorumlarda, açıklamalarda yazabilir. Farklı görüşü olanlar yazıyor. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle yeni paylaşımlarda gözünüz kulağınız bende olsun dostlar. Mutlu kalın. Hoşça kalın dostlar.